Mermer sektörünü konuşuyoruz demiştik. Çünkü Türkiye dünyanın bir numaralı mermer rezerv varlığına sahip ülkelerinden bir tanesi. Bir numara. O bakımdan ihracatta, üretimde de aynı performansı yakalayabilir mi? Kimlerle konuşuyoruz? İstanbul Maden İhracatçılar Birliği Başkanı Ali Kahyaoğlu bizimle birlikte. Türk Maden Vakfı Başkan Yardımcısı Rüstem Çetinkaya bizimle birlikte. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir Çin tehlikesi var madende, evet, mermerde özellikle. Çinliler bizi ne kadar rahatsız ediyor ya da biz Çinlilere ne kadar stratejik işbirliği yaparak aynı yolda yürüme imkanı sağlayabiliriz?
Şimdi tabii Türkiye'nin biraz evvel söylediğimiz gibi mermerdeki en büyük atılımı yaptığı ülke Çin. Hani bu iki tarafı tehlikeli değnek dedikleri sistemdeyiz. Bir tarafta en büyük alıcımız Çin, bir tarafta gelecekte tehlike olarak gördüğümüz gene Çin. Niye bunu söylüyorum? İhracatta tavan yapmışız. 1 milyar dolar rakamına neredeyse <clears throat> madende, mermerde özür dilerim ulaşmışız. O rakama yakın bir yerdeyiz. Fakat son birkaç yıldan beri görüyoruz ki Çinli firmaların ülkemizde mermer ocağını direkt veya dolaylı ya da ortak olarak aldıklarını görüyoruz. Biz tabii yönetime daha Nisan'ın sonunda geldik. Geçen seçim kaybetmiştik. 4 sene yoktuk ama gene takipteydik.
Şu anda ne kadar? Mesela kaç mermer ocağının Çinlilerin kontrolünde?
60 tane ruhsatları var.
60 ruhsatları var.
Çalıştıkları 128 tane ruhsatları var. Ellerinde 60 tane çalıştıkları ocak var. Bunun bir kısmı direkt Çinli.
Bu toplam kapasiteye vurduğunuzda bir oransal olarak
Şimdi sayı olarak çok fazla değiller. 1500 civarında ocağımız var diyoruz ama Çinliler öyle bir çalışıyorlar ki sizin rezervinizi 20 yıllık rezervi 5 senede bitiriyorlar.
tüketiyorlar. Evet.
Artı başka bir tehlike. Bakın bugün Çin dediğiniz ülke komünist bir ülke. Çin'deki yolda gelirken Rüstem kardeşimin sohbetini yaptık. Çin'deki devlet yarın derse ki bu sayı da 100'e çıkarsa, 150'ye çıkarsa, kardeşim Türkiye'den sadece Çinli firmalardan mermer alacaksınız derse, renk önemli değil ki onlar için.
Derse hiç
Beyaz, siyah, kahverengi, kırmızı ne kullandı mermer sonuçta doğal taş. Bunu kim önleyecek?
hiç kimse önleyemez.
O zaman biz ne yapacağız? Biz kimseye mal satamayacağız. Şimdi neyi satıyorsunuz? Siz bir ürün satmıyorsunuz. Ham madde satıyorsunuz, yarı mamul satıyorsunuz. Bir daha çıkmayacak bir malzemeyi veriyorsunuz. Peki şartlarımız aynı, kanunlarımız aynı. İkimize de aynı kanun uygulanıyor. Biraz evvel yarım kalan konuşmanın devamı. Yarın Çinli çekti gitti.
Evet.
Bakın bir tehlike daha söyleyeyim. Henüz inşallah yapmadılar, yapmazlar, önlem de alalım. İhracatta biliyorsunuz 50 bin doların altındaki rakamı getirme zorunluluğu yok. Yasa bu.
Evet.
Diyor ki 50 bin dolara kadar yaptığın ihracatta beyannamen 50 binin altındaysa parayı getirmek yükümlü değilsin. Peki yarın, biz şu an akreditif çalışıyoruz Çin'e, akreditif açmadan mal vermiyoruz. Yarın Çinliler bu 50'şer bin dolarları bölerlerse ve hiç para getirmezlerse ne olacak?
Parçalayarak.
Şimdi bunları düşünmek lazım. Ben Çin'in karşısında değilim, yanlış olmasın. Yabancı yatırımcının da karşısında değilim. Ama benim ekmeğimi almak üzere harekete geçiyorsa, bu ben sektörden bahsediyorum ben derken, o zaman ben karşısında aslan gibi dikilirim.
Ben dikilirim. Bunda Türk firmaları zarar görecekler. Ben geleceğimi sattırmak üzere yola çıkmadım. Türkiye'nin geleceğinden bahsediyorum. Sektörün geleceğinden bahsediyorum. Şu an Türkiye'nin geleceği rampa aşağı gidiyor. 60, 61, 62, 63, 65 limit yok.
Aşağı doğru.
Kim dur diyecek buna? Yasalar dur diyemiyor. Çünkü uluslararası ticaret örgütüne üye bir ülkesin. Yaptırım özellen onun arasında bir ayrım yapamıyorsun. O zaman nasıl yapacağız bu işi? Birebir konuşarak da olmuyor. Bir takım tedbirler alacağız. Devletle beraber önce şu karara vardık. Çinli ocak sahiplerini Türkiye'ye davet edeceğiz. Önce onlarla birebir özel sektör olarak konuşacağız. Diyeceğiz ki arkadaş, benden ne kadar blok götürüyorsun? 300 bin ton, 200 bin ton. Türkiye'de bir fabrika yapacaksın. Buna karşı çıkan arkadaşlarım var ama beni yanlış anlatır için karşı çıkıyorlar. Değerinde satmak kaydı şartıyla. Değeri ne demek? Taşın bir değeri var, ederi var. Bu 10 lira 5 lira değil, 20 lirası 20 lira satmak kaydıyla dünyanın her yerine mermer satabilirsin kesilmiş. Çin'e de kesilmiş sat. Onun ülkesi istemiyor. Senin ülken istemiyor diye ben sana bütün kaynaklarımı vereyim.
Evet, neden bunu yapmıyorlar? Yani böyle altın tabakta sunuyoruz yani, değil mi?
Yasa gereği bu. Yani bunda bir...
Yani blok mermeri buradan kesiyor, doğrudan gönderiyor, ülkesinde işliyor, sonra katma değerle başka ülkelere satıyor.
Vergi
Yani Uzak Doğu'nun en büyük mermer ihracatçısı durumunda aynı zamanda Çin.
Bakın sizin kazancınız ülkede kalıyor.
şöyle aslında malın şeyini
Özür dilerim Hüseyin'cim. Sizin kazancınız Türkiye'de kalıyor. Siz Türk firmasısınız.
Evet.
Çinli'nin kazancı da oraya gidiyor. %10-20 kar da olsa oraya gidiyor. Ne oluyor orada? Bir gökdelen oluyor. Bizdeki ne oluyor? Tekrar bir fabrika oluyor, tekrar bir ocak oluyor veyahut da tekrar bir başka sanayi oluyor. Hangi yatırımcı daha iyi? Benim yatırımcım daha iyi. O zaman ben benim yatırımcımı desteklerim. Ben 100 liraya satıyorum, Çin 70 liraya götürüyor. Buna müdahale edecek bir sistem de yok. Çünkü böyle bir fiyat kontrol mekanizması yok. Serbest piyasa ekonomisi ama bu serbest olmamalı. Ülkenin bu değerleri bedava gitmemeli.
Peki. Çok önemli bir noktaya işaret ettiniz. Peki son kalan vaktimizi paylaştıracağım. Önce biraz kentsel dönüşümle ne durumdayız? Yani kentsel dönüşüm bu sektörü nasıl etkiliyor? İçeride ve dışarıda nasıl bir ihracat üretim kapasitesi ortaya çıkarıyor?
kentsel dönüşüm olumlu yönde etkiliyor. Bir kere bizim bir fikrimiz vardı. İhracatta güçlü olmanın yolu ilk önce kendi iç piyasanızda güçlü olmaktan geçiyor. Son 10 senedir de artan yeni konut projeleriyle birlikte mermer sektörü de canlandı.
Evet.
Kentsel dönüşüm bize kesinlikle olumlu etkide bulundu. Ne oldu? Birkaç sene geriye döndüğünüzde ilk başta temalı projeler ortaya çıktı. Ve proje aslına bakarsanız konut üretmek yeterliydi bir miktar ilk başlarda. Daha sonra tüketicinin malzeme bilinci arttı. Basit bir hafta sonuna herhangi bir tüketici 3-4 proje gezerek projelerin artılarını eksilerini çok rahat bir şekilde ortaya dökebilecek hale geldi.
Evet.
Ve burada artık sadece tema yeterli olmadı, malzemelerin kalitesine yönelmeye başladılar. Dolayısıyla burada <clears throat> mermer öne çıktı. Nasıl öne çıktı? Mermer yüzyıllardan beri hep zenginliğin sembolüdür aslına bakarsanız.
Ve bizim malzememiz işin makyaj kısmında, son kısmında, nihai noktasında. Biliyorsunuz işte şu Zeugma'da çıkan mozaikler hep derler ki bir zenginin villası. Niye? O zaman da ulaşılması zor bir malzeme. Ancak biz bu malzemeyi aslına bakarsanız rekabetçi bir fiyatla bu projelere sunmaya başladık. Bu ilk TOKİ projelerinde bahsettiğiniz gibi başladı. Orada daha ucuz mermerler başladı. Fakat şu anda gelinen noktada baktığınızda A+, A işte B+ dediğimiz projelerde kesinlikle artık mermer kullanılıyor. Ve burada ciddi miktarda da Türk mermeri kullanılıyor. 5 yıldızlı otellerin tamamında mermer kullanılıyor.
Ama ne kadar Türk mermeri kullanılıyor onu bilmiyoruz değil mi?
Türk mermeri yani burada çok da fazla suçlamamak lazım. Türk mermeri gene bizim özellikle bej noktasında biz zengin bir ülkeyiz. Ve bu yüzden de bej açık renkli taşlarda kesinlikle tercih ediliyoruz. Burada bir ithalat söz konusu değil. Biraz daha ara malzemelerde bazen aradıkları taşı
Bulamama halinde.
aslında muadil hep var ama belki tercih o yönde kullanılıyor diyelim. Yoksa Türkiye'de her taşın aşağı yukarı her taşın muadili var. Bu yüzden ithal oranı çok değil.
Evet.
Biz de zaten bu noktada kendimize yer bulduk. Antalya'daki otellerde, İstanbul'da yapılan son 5 yıldız otellerin tamamında hem de kaliteli ve katma değeri yüksek ürünler kullanılmaya başladı. Biraz önce de bahsettiğim gibi sadece iki boyutta değil, bunların 3 boyutlu farklı finishlerdeki malzemeleri de kullanılmaya başladı. Sadece burada değil, dikkat ederseniz AVM'lerde kullanılmaya başladı. Eskiden AVM'lerde de buna önem verilmiyordu. Çok basit bir AVM'nin artık lavabolarındaki mermerler, tezgahlar bile mermer olmaya başladı. Dolayısıyla biz buradan önemli miktarda olumlu bir şekilde etkilendik.
Peki, son kalan birkaç dakikamız var. Onu da şimdi bir mermer hastanesi kurdunuz siz.
Evet.
Bir defa mermer hastanesi ne? Bunu anlatın. Bir de dünyada örnekleri var mı? Ya da biz bu işte ne kadar öncüyüz ya da ne kadar gerideyiz ya da kimlerle yarışıyoruz?
Şimdi tabii Türkiye doğal olarak fay hattı üzerinde çok fazla deprem bölgesi olduğu için çok fazla fay hattı var. Bizim taşımız çok kırılgan. Yani bugün insanlar zannetmesinler ki biz dağlardan söktüğümüz her taşı mermer diye satmıyoruz. %2-3 verimle çalıştığımız Burdur ocakları %3'tür, %2'dir verimi. Yani ne demek? 100 ton taş çıkartırsınız, bunun 3 tonu mermer blok olur.
Diğerini ayrıştırıyoruz.
Diğerini moloz olur veyahut da mıcır olur, atılır çünkü blok olaraktan çıkmaz, kütle olarak çıkmaz.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda Van'da bir fabrika kurulmuştu. Geçen seneydi, bir buçuk sene evvel. Sayın Başbakanımız, o zamanki Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan o fabrikayı ziyarete gittiğinde 2 milimetre taş kesildiğini, işte ışığa tuttuğunuz arkadan gözüktüğünü atan bir şey yapmıştı.
Saydam görüntü verdiğini.
Ve dedi ki o gün, bundan sonra benim mermer sektörüm katma değeri yüksek ürünler üretecek diye bir kelime kullandı Sayın Başbakanımız o tarihte. Biz de bundan yola çıkarak, oradan da bir hedef seçerek, yani yarın bir şeyler geliyor diyerek açıkçası araştırmaya başladık. Ve İtalya'da bir fabrika bulduk. 76 yaşında, kısa anlatayım, bir beyefendi bir sistem buluyor.
Basınçla ve vakumla sakat blokları tamir eden bir fabrika kuruyor. Bunun bir tanesini Hindistan'a satıyor. Bir tanesini dünyanın en büyük firmalarından bir tanesi Antonio Luigi'dir, İtalyan firmasıdır, çok da markadır.
Orada kullanılıyor.
Birini o alıyor, bir tanesi de kendine numune diye yaptığı fabrikayı da borcundan dolayı uzatmıyorum, icraya düşüyor. Biz de bunu sevgili kardeşim Rüstem'le beraber, onu da ikna ederek, çok da uğraştım ikna etmek için Rüstem'i. Çünkü basit bir yatırım değildi. Rüstem'le beraber Ekonomi Bakanlığımızdan aldığımız izinlerle Türkiye'ye getirdik ve kuracağız.
Peki, basit bir yatırım değil diyorsunuz. Ne kadar parayı da söyleyin de bilelim.
Takriben 4-5 milyon dolar başlangıçta bir yatırım maliyeti var.
Toplam maliyet
Herhalde 8-9-10 civarını bulacak bittiğinde ama komple sakat blokları, kesilemeyen sakat blokları ekonomiye kazandıracak bir sistemden bahsediyoruz.
10 milyon dolarlık bir maliyetten bahsediyoruz. Peki ne sağlayacak bu bize?
Sakat blokları alıyorsunuz, vakumla basınçtan tamir ediyorsunuz, sağlam hale getiriyorsunuz. Kestiğinizde daha fazla da ürün alıyorsunuz metrekare. Çünkü taş dağılmıyor. Böyle bir sistem. İnşallah kurulduğunda Türkiye'de örnek olacak. Belki de gene Rüstem kardeşimle gene Haşim Acar diye bir kardeşimiz daha var. Bize destek olan, teknik olarak destek olan. Hep beraber bunu da üreterek, fabrikaları çoğaltarak Türkiye'ye bir katma değer sağlayan sistemi getireceğiz. Herhalde bir sene içerisinde çok önemli noktaya faaliyete geçecek.
Bu fabrika faaliyete geçmiş olur. Peki onarılamaz mermer var mıdır? Yani mesela bu fabrikanın imkan ve kabiliyetleriyle onarılamaz her şeyi yapabilecek.
Onaramayacağı hiçbir şey yok. Bu fabrikanın onaramayacağı hiçbir mermer yok.
Peki Türkiye çok böyle kendine özgü mermer türleri de olan bir ülke aynı zamanda ama işte bunu ne yazık ki gösteremiyoruz diyorsunuz. Örneğin işte İtalya'da o meşhur Bordo damarlı mermerleri ya da Palermo tarafında çıkarılan yeşil damarlı mermerleri var.
Elazığ vişnenin benzeri gibi. Evet.
Türkiye'nin böyle kendine özgü, yalnızca Türkiye'de olan ama başka ülkelerde çok fazla olmayan ya da hiç olmayan ürünü var mıdır size göre?
Türkiye daha ziyade çeşitlilikle ön plana çıkıyor. Şöyle bir şey söyleyeyim size, İstanbul'da dahi mermer var. O kadar zenginiz ki bu konuda, İstanbul'dan tutun Ağrı'ya kadar her yerde mermer rezervine sahibiz.
Bir defa bir kuşak bu değil mi? Alplerden Himalayalara kadar olan bir kuşak üzerinde biz de Toroslar silsilesi dolayısıyla mermer kuşağının üzerindeyiz.
Doğru. Doğru. Biz tam üzerindeyiz, tam ortasındayız bu kuşağın. İspanya, İtalya, Yunanistan, Türkiye, İran, Pakistan'ı takip eden sınırda bir mermer coğrafyası var. Biz bu coğrafyanın en zengin noktasındayız ve burada özellikle ülkenin batı noktasında çok fazla çeşitliliklerimiz var. İşte Bilecik, Bursa, Burdur, doğuya gittiğiniz zaman Elazığ mermeri çok meşhurdur biliyorsunuz. Marmara, Afyon beyazı söylemeden geçmek olmaz. Antalya bölgesinde biraz önce gösterdiğiniz daha yumuşak taşlarımız vardır. Çok çeşitliliğe sahibiz. Bunların içerisinde tabii bilinenlerden bir tanesi Elazığ vişne, Afyon beyazını saymak doğrudur. Tabii Marmara beyazını da atlamamak lazım.
Elazığ vişnemiz meşhur diyorsunuz.
Tabii.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Her şeyi konuşmaya çalıştık. Önemli sorunlara parmak bastınız. Bunları da bu ekran vasıtasıyla aktarmış olduk. Mesela işte Türkiye'deki havalimanlarını yapan firmaların yerli olduğunu ama ne yazık ki işte yerli ürün kullanmadıklarını, büyük AVM ve büyük prestij projelerinde kullanılmadığını, en önemlisi 3.
Maalesef.
havalimanında bunun kullanılıp kullanılmayacağını göreceğiz hep birlikte. Onu da birlikte takipçisi olacağız.
İnşallah.
İş Dünyası'nı burada noktalıyoruz. Mermer sektörünü konuşmaya çalıştık. Her şeyi bütün boyutlarıyla ele almaya gayret ettik. Hoşçakalın.